Şu an ekranımızı almıyor. Evet. F yirmi sekiz işaretini gördük değerli takipçiler. Şimdi burada değerli takipçiler, Vaillant kombiniz var. Şu an gördüğünüz gibi daha da şuradan şöyle o yirmi ikiye daha da geri gelelim. Şu an ekranımızı almıyor. Evet. F yirmi sekiz işaretini gördük değerli takipçiler. Şimdi buradaki F yirmi sekiz gördüğümüz gibi kombimiz ateşleme yaptı. Ee, bundan bir önceki videoyu izlemişsinizdir. Onu bir anda bir heyecana kapıldım. Nasıl heyecana kapıldım? Sayısaldan para çıkınca bir anda hemen konuşayım dedim. Yeşilin arasına kaçtım gittim. Bir anda o sayısaldan çıkan parayla neye uğradığımı şaşırdım. Dedim ki müşteriler en azından doğru bir bilgi alsın. F yirmi sekiz kombimiz çıt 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 ateşleme yapıyor ama gaz gelmediği için. Öncelikle ne yapacağız değerli takipçiler? Evinizde bulunan kombinizin şu şekilde bir gaz vanası vardır. Bu gaz vanasının açık olup olmadığından emin olun. Şu an kombimizin gaz vanası açık, ateşleme yapmıyor. Ne yapacağız? Beraber izleyelim. Bütün kombilerde olan değerli takipçiler gaz valfi vardır. Bu gaz valfi değerli takipçiler, buralarda gördüğünüz gibi elektrik kablolarımız var, bobinler var, içinde diyafram contaları var, valfler var. Böyle aklınıza gelmeyecek, yani sizi pek ilgilendirmeyecek. Ya Fatih Bey çok terbiyesizsin, ne demek beni ilgilendirmeyecek? Şimdi ben çok detaylı anlatırsam siz bu gaz valfinin içini söküp açmaya kalkarsanız ondan sonra Allah muhafaza cenazenizde saf tutarız. Rahmetliyi nasıl bilirdim? Komşudan tornavida alıp gaz valfini söktü. Bu kadar bilgi no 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 no. Şimdi ne yapıyoruz? Kombimizi kapattık. Gazımızı kapattık. Önce şöyle bir bakalım, evimizde gaz var mı yok mu? Evet. Gaz harika geliyor. Bunu da açtık. Buna da geliyor. Şu an bir sıkıntımız yok. Ocaklarımıza gaz geldiğini öğrenelim. Ondan sonra değerli takipçiler, kombimizin sol tarafta görmüş olduğunuz Vaillant Turbo tek kombilerde gaz valfidir bu. Az evvel elektrik bağlantısını göstermiştim size. Şimdi bu gaz valfini şöyle bir abrakadabra bir yaparak değerli takipçiler bir sökelim. Sen de her yere kamerayı tutuyorsun. Şöyle tut da müşteri bir görmesin şöyle. Heh. Ha, Sen de ne yap biliyor musun? Yukarılardan girmeye bir çalış Allah seversen.
Telefonuma kıyamadım.
Yap ya. Ne yapıyorsun Ebru? İlla yani o kameraları oraları bir yere sokacaksın. Gaz valfimizi açtık. Değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çekelim Ebru Usta. Şimdi normalde değerli takipçiler yeri o kadar sıkıntılı ya da değil diyelim. Şimdi kamerada kendimizi de rezil edelim. Papağan pensemiz yerinden çıkmış. Şunu en azından bir terzi sökük olarak bir anahtarımızın pimini takalım. Bana ister inanın ister inanmayın. Artık terzilerden örnek vermeyi bırakın. Hani terzi sökük olurmuş. Ben hiçbir terzinin pantolonun sökük olduğunu görmedim. Yani şuralara bir çekiçle pime şöyle bir vurup şişirip bunu bir türlü bir yapamadım. Her müşterinin evinde o pim çıkıyor değerli takipçiler. Normalde esasında şu kombimiz rahat bir yerde olsaydı, şu kapak olmasaydı şu kapağı söküyorduk. Buradan anahtar rahatlıkla alttaki gaz valfini rahat şekilde söküyoruz değerli takipçiler. Şimdi evet, harika. Elektrik kablomuzu söktük. Bunu da buradan inşallah çıkartacağız. Harikayız. Şimdi dur bakalım Ebru Usta, bir dur.
Şey, dışarıdan hava geliyor ya. O rüzgarın şeyiyle fan dönüyor ya.
Nedir o? Durdurduk.
Rüzgarın etkisiyle diyor.
Sinek var zannettim.
Yok. <laughs>
Gaz valfimizi söktük. Bunlar biz genelde revizyonunu yapıyoruz eski parçayı. Ne yapıyoruz değerli takipçiler? Müşteri görmese cebimize alıyoruz. Eğer müşteri bizi takip ediyorsa abla bir bardak su verir misin? Yok pardon, su istersek su mutfakta olur. Kombide mutfakta olduğu için tüketici hemen görebilir. Abla bir el feneri var mı diyorsun. Müşteri çaktırmadan komşuya giderken gaz valfini cebine koyuyorsun.
Hesaptan düşeriz.
<laughs> Niye olmasa abla? Şimdi değerli takipçiler, bu bizim müşterinin evine gelirken selamünaleyküm abla, nasılsınız, iyi misiniz? Memleket nere? Urfa, Mardin, Diyarbakır, sonuçta seksen bir vilayetimizin oğlu.
Samsun.
Samsun çok güzel hemşerimiz abla, Trabzon bizde. Revizyonlu size gaz valfi takacağız. Eski parçanızı alacağız. Eski parçanızda nasıl size böyle revizyonlu geldiyse bu da tamiratı yapıp başka birine gidecek. Hani askerlik yapanlar bilirler. Askerde kiminin tıraş köpüğü, bıçağı falan çalınır. Sonra bize askerde şey öğrettiler. Oğlum onlar çalınmadı. Onlar yer değişti.
Yerdir.
Ahmet'ten Hasan'a, Hasan'dan Hüseyin'e. Bu da yer değişiyor ama bunlar paralı yer değişiyor. Çünkü biz açız, doğuştan açız. Hanım benim kahvaltıyı Nusret ette yer. Bu kadar açız doğuştan.
Götürüp tamir edip getirseydiniz.
Aynı değişmiyor.
Zaman kaybı olmasın.
Zaman kaybı olmasın.
Harika. Gaz geldi. Şu an birazdan uçacağız havaya. Şimdi elektrik kablomuzu gördünüz. Bakın. Kablolarımızı gördünüz, tertemiz. Pırıl pırıl. Şimdi. Abla lambayı şimdi yaksak mı ki?
Ee, bu pek işe yaramayacak. Ben bir fener bulayım. <laughs> Nereye gideceksiniz?
Yok. <laughs> Yok yok, fenere gerek yok, gerek yok. Gelin gelin gelin.
Fener bulayım bir saniye.
Yok fenere gerek yok. Şimdi bir başımızdan ayrılırsanız videodakiler diyecek ki müşteri aha do dolandırdı Fatih. Kablo grubumuzu taktık. Gördünüz mü değerli takipçiler?
Gerek yok herhalde.
Tertemiz. Bakın. Ne o?
Şey, feneri.
Nereye?
Fener getirdim.
Fenere hiçbir gerek yok. Onun zaten kendine de hayrı yok gibi bir gözüküyor Ebru.
Şey, karanlık olsa faydası olur da çok karanlık değil.
Tamam. Nurcan ne bilirsin?
Şunu yapsam.
Yok yok, tamam yeter.
Ne kadar yani şöyle versem.
Hı hı. Fatih Bey, alan dar olduğu için giremiyorum.
Nasıl?
Alan dar olduğu için çekemiyorum, evet.
Kamera alanı mı?
Şu açıdan.
Oradan eli orada ya, almaz.
Evet.
Söküp kalıyor, söküp kalıyor. Bu da gıcık oldu. Videomuzun zamanı tam uzun olmaması için Ebru'cum kapatıp, çünkü buraya konteyner evet.
Evet, kapatıyorum. Sonrasında devam edelim.